Merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Tamam.
Hazır mıyız? Bein Sports hazır değil mi? Tamam. Hocam buyurun.
Hazır. Ee, iyi akşamlar hepinize. Ee, bizim için çok zor bir maçtı. Ee, daha doğrusu çok zor olacağını e, biliyorduk. Ee, ama oyuncularımız sağ olsunlar e, bugün e, belki de hatasız oynadılar. E, çok yüksek bir mücadeleyle oynadılar. Bunun neticesinde de maçı kazanmayı bildiler. E, maçı kazandıkları için, bu kadar üst düzey bir mücadele gösterdikleri için e, onları tebrik ediyorum.
Evet, sorusu olan var mı? Buyurun Hakan Bey.
Hocam tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, herhalde bir on altı senedir ilk defa üçte üç yaptık. Ee, dörtte dört olur, beşte beş olur. Bu takımın hakikaten durdurması zor. doksan dakika koşan bir takım. Kenarda bekleyenler her, her an hazır. Ee, demek ki çok çalışınca sahada da bunu görebiliyoruz. Bunun için tebrik ediyorum. İkinci bir takım hazırladınız. Serdar Dursun'u belki Türkiye futboluna yeniden kazandırdınız bence. Ee, Ahmet Oğuz on sekiz yaşında çocuk gibi top oynuyor. Ee, bunu nasıl becerdiniz? Yani hakikaten bu Türk futbolunda bir devrim başladı diyoruz artık biz. Biz buna inanıyorduk sezon başından beri. Türkiye'de artık e, Kocaelispor öncesi, Kocaelispor sonrası diye bir devir başladı. İngiltere ligleri gibi bir sistem demiştiniz. Bu ligde şimdi bunu gösterdi. Age'yi bunu gösterdi. Ee, bunun sonu nereye kadar gidecek hocam? Yani artık devre arası futbolcu da alacağız mı bilmiyorum ama e, takım sezon başında kurulsaydı herhalde ilk üç derdik diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz?
Soru bir yoruma dönüştü. <laughs> Her şey de güzel oldu. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, oyuncuların performansının yükselmesi e, daha fazla onlara bağlı. E, onlarla çok zaman geçiriyorum. Onlarla hep e, samimi ilişkiler kurmaya çalışıyorum. E, inandırmaya çalışıyorum. Çünkü onlar iyi oyuncular. E, bu şehir onları çok seviyor. E, bu şehir e, başarıyı hak ediyor. Çünkü insanlar, taraftarlar fazlasıyla takımlarına sahip çıkıyorlar. Oyuncular bence bunun farkında. Ben onlara elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. E, onlara e, dürüst ve samimi olmaya çalışıyorum. E, hayatım boyunca hep çalıştım, çalışkan biri oldum. E, bunu aşılamaya çalışıyorum onlara. Ama e, siz ne yaparsanız yapın, eğer oyuncu e, bunu istemezse ve size yaklaşmazsa o zaman işiniz çok zor oluyor. Sağ olsunlar, e, onlar bu, bu yönde çok e, çaba sarf ediyorlar, çalışıyorlar, çok istiyorlar. E, karakterleri de çok iyi. Dolayısıyla da e, çalışmanın ve e, doğru olmanın karşılığını da bence alıyorlar. Serdar Dursun olsun, Tayfur olsun ya da diğer oyuncuların hepsi, Age'yi kimi saydıysanız hepsinden memnunum. Ama e, Geçen hafta da söyledim. Bugün yine yinelemek istiyorum. üç maç kazanmak da bir şey bitirmiyor. E, lig uzun bir maraton. İstikrar çok önemli. Sürekli aynı seviyede e, oynamak, mücadele etmek çok kolay değil. Ama e, bunu ne olursa olsun başarmanız gerekiyor. Bugün maç bitti. E, önümüzdeki hafta daha zor bir maç var. E, futbol çok çabuk unutturuyor her şeyi maalesef. Geçmişi çok çabuk unutturuyor. E, dolayısıyla da biz çalışmaya devam edeceğiz. Maç kazanmak istiyoruz. Kazanabildiğimiz kadar kazanmak istiyoruz ve maç maç bakıyoruz. E, o yüzden de e, oyuncularımı tekrardan tebrik ediyorum.
Buyurun Yiğit Bey.
Hocam tebrikler. üçte üç yaptık. Süper Lig'de çok önemli. Ben şeyi merak ediyorum. Genelde Türk futbolunda ilk beş hafta işler kötü gittiği zaman işte Gençler Birliği örneği var. Kocaelispor. Ee, artık tüm ulusalda yani ezberi bozduk. Ee, normalde işte Selçuk Hoca bırakır, Hüseyin Eroğlu bırakır veya istifa eder, gömülür şeklinde. Bugün bunun karşılığını almanın mutluluğunu biz yaşıyoruz. Yani buradan Türk futboluna vereceğiniz mesaj nedir? Yani yerli hocalarımıza artık inanırsak ve istikrarlar çok önemli ve bizim tribünlerden hiçbir olumsuzluk çıkmamıştı. Yani ilk beş hafta sonunda sizin adınıza.
Evet.
Teşekkürler.
Ee, ilk beş haftada e, bir mahcubiyetim olduğunu hep size söylüyordum, size ve taraftarlara. E, gerçekten bize destek verdiler, sahip çıktılar takımlarına. Benden ziyade ben tabii oyuncu bazında bakıyorum, oyuncularına sahip çıktılar. Bu bizim için önemliydi. Evet, e, gerçekten arkamızda durmaları önemliydi ama e, takım beş hafta boyunca iyi mücadele etti ve iyi oynadı. E, ben bu tarafından bakıyorum. Bence bizim taraftarlarımız, bizim şehrimiz futboldan anlıyor ve e, takımlarını sadece sonuca göre desteklemiyorlar. Bu bizim için önemliydi. E, iyi oynadığımız, hak ettiğimiz halde kazanamamıştık. E, bence o yüzden bizi daha fazla desteklediler, bize inandılar. E, en azından e, ufak da olsa bir şeyler göstermiştik. E, Türk futbolundaki hocalarla ilgili yerli yabancı diye ayırmak istemiyorum ama inandığınız biri varsa, eğer gerçekten inanıyorsanız, e, onun bilgisine, çalışkanlığına ya da yapabileceğine inanıyorsanız e, mutlaka peşinden gitmelisiniz. E, onunla devam etmelisiniz. Ben hayatımda öyle baktım. Tabii bunu ne kadar gerçekleştirebiliriz? E, Türkiye'deki konjektür biraz başka. Ama en nihayetinde ben kendi takımımla ilgilendiğim için e, biz burada çalışıyoruz. E, çalıştığımızın karşılığını almaya başladık. E, sizin de desteğinizle, tabii destek derken burada çok e, insanların da desteği var arkamızda, maddi manevi. Sizin manevi açıdan desteğiniz, takımı sahiplenmeniz çok önemli ama e, belediye başkanımız, başkanımız, yöneticilerimiz, herkes de bize destek veriyor sağ olsun. E, bu şehri e, bu ligde tutmak için ellerinden ne geliyorsa herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ayrıca onlara da teşekkür etmek istiyorum ben.
Sorusu olan? Sizin sorunuz var mı?
Son Kocaeli Serkan Önder. Hocam e, tebrik ediyorum öncelikle. Ligin ilk başında bir fikstüre baktığımız zaman bir yedi maçlık bir serüvenimiz vardı. Orada tabii ki zor bir epik sürdü. Ama şu an üçte üçte gidiyoruz. E, bunun temel sebebi nedir? Yani ne değişti de üçte üç yapabildik biz? Bir de Petkovic ile Serdar Dursun ayrımı acaba şu an Serdar durumu, e, Serdar durumu nasıl gidiyor? E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, tabii e, yeni bir takımız, e, yeni oyuncularımız vardı. Hep size söyledim. Bunların birbirlerini tanımaları, hiçbir şey olmasa bile birbirleri için mücadele etmeleri e, biraz zaman istiyor. E, oyuncular artık çok fazlasıyla e, beraber vakit geçiriyorlar, birbirlerini tanıyorlar. Tabii bu galibiyet geldiği için olmuyor. E, bundan dolayı söylemiyorum. E, o söylediğiniz yedi maçlık bölümde de biz e, maçı kazanabilecek oyunlar oynadık. Hatta galibiyeti kaçırdığımız oyunlar da oldu. E, son üç maçta galibiyetler nasip oldu ama bu bir gün gelecekti. Çünkü oyuncular e, bundan hep bize böyle ufak tefek de olsa örnekler veriyorlardı. Çok mücadele ediyorlardı, çok istiyorlardı. E, bu son üç haftada karşılığını aldığımız için mutluyum.
Evet, sorusu olan var mı? Buyurun, sizin son soruyu alalım.
İhlas Haber Ajansı. Ee, dünya genelinde artık futbolun, defansif futbol anlayışının yıllar öncesinde kaldığı bir dönemden geçiyoruz. Ee, ilk beş hafta kötü değildik ama tam anlamıyla bir takımda değildik hocam. Sizin için geri dönüş nerede oldu hocam? Yani bugün az önce dediniz küme düşmemek için, bu şehri kümede bırakmak için bu futbolla Kocaelispor kesinlikle küme düşmez hocam. Ee, sizin için o geri dönüş nerede oldu? Hangi arada, hangi maçtan sonra oldu hocam? Daha doğrusu takım için.
Şöyle söyleyeyim, e, bir tane maç söyleyemem. Ben her maç farklı hazırlanıyorum ama aynı istekle, aynı heyecanla, e, aynı inançla hazırlanıyorum. E, oyuncularımı da bu şekilde motive etmeye çalışıyorum. Az önce de söylediğim gibi biz maçı kazanabileceğimiz oyunlar oynadık bundan önceki maçlarda. Ancak neticelendiremedik. Ama evet, hücum futbol oynamak çok kolay değil. Günümüzde karşılığı çok fazla. Evet, bütün insanlar da bu şekilde bir takım izlemek istiyor. Biz de bu şekilde bir takım yaratmak istiyoruz. Ama e, bir daha söylemek istiyorum, yinelemek istiyorum. Maalesef dışarıdan göründüğü kadar değil, kolay değil işler. Yani bir oyuncu değiştirip e, daha fazla hücum oynayacağınızı düşünüyorsunuz. Bazen hiç öyle değil. En hücumcu oyuncuyu da koysanız pozisyona bile giremiyor. E, yanlış hatırlamıyorsam hangi maçtı? Kayseri maçı. Maçı dört forvetle bitirdik. Neredeyse net pozisyonumuz yoktu. E, dolayısıyla böyle değerlendirmemek lazım hücum futbolunu. Doğru bir şekilde hücum futbolu oynamak lazım. Doğru oyuncularla beraber hareket ederek bunu oluşturmak lazım. En büyük avantajımız dediğim gibi çok çalışıyoruz. Oyuncular artık birbirlerini daha iyi tanıyorlar ve doğru anlarda, doğru zamanlarda doğru alanda oluyoruz. Doğru yerlere koşular yapıyoruz. Bu da daha fazla hücum etmemizi sağlıyor. Ama Yine söylüyorum, bu bitmedi. Daha fazla çalışmamız lazım. Daha fazla pozisyon üretmemiz lazım. Ama aynı zamanda daha doğru da savunma yapmamız gerekiyor. Tamam.
Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.